Merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte Potion Craft oynuyoruz. Potion Craft'ta yeni bir oyuna başlayıp aslında hikayemizi oluşturacağız. Öncelikle Potion Craft'tan kısaca bahsetmek gerekirse burada yeni köye taşınan bir simyacıyız ve bu simyacı da köyde yaşayan halktan gelen istekleri karşısında farklı iksirler oluşturup onlara bunları sunacağız. Şimdi hikayemize başlayalım. Hikaye başlıyor. Kaderini keşfedebilmek için dünyayı tavaf eden acemi bir simyacısınız. Süper. Uzun bir yolculuğun ardından en sonunda tüccarlık için yaraşır bir yer buldunuz. Eğitim atlayalım. Terk edilmiş ev. Sanırım burası bizim evimiz. Kasabanın eteğinde terk edilmiş eski bir ev buldunuz. Simya ekipmanları ve bahçesine bakıldığında evin bir önceki sahibi simya ile uğraşmış gibi görünüyor. Biz simyacıyız, dünya geziyoruz. Sonra başka bir ev buluyoruz. Bu bulduğumuz evde de simya ile uğraşılmış gibi gözüküyor. Güzel. Belli ki eskiden burada bir büyücü yaşıyormuş. Ancak toz katmanı ve evin durumu uzun zamandır içerisinde kimsenin yaşamadığını işaret ediyor. Tamam. Dükkan açılışı. Bu evi bir iksir dükkanına dönüştürmeye karar veriyorsunuz. Birkaç günlük temizlik ve hazırlığın ardından dükkanınız ilk müşterileri için hazır. Çok iyi. Simya becerilerinizi hatırlama ve bu kasabada yeni bir hayata başlama vaktiniz geldi. Tamamdır. Kazana malzemelerin eklenmesi. Hızlıca şu malzemeleri ekleyelim. Burada söylediği malzemeleri ekliyoruz. Bu malzemeleri sonrasında öğüttüğümüzde normalde iki tane çiçekten olacak şey bir çiçekte aslında halledebiliyoruz. Burada şimdi hızlıca ilk iksirimizi yapalım. Yaşam iksirimiz geliyor. Birinci seviye. Şu orta gördüğünüz bir numarası yazan mavi potu eğer olabildiğince iç tarafa getirirsek ikinci seviye oluyor. Eğer tamamen etrafındaki çizgiyle birleşirse de üçüncü seviye oluyor. Üçüncü seviyeden en fazla para kazanıyoruz. Şimdi önce bir iksirimizi pişirelim. İksirimizi pişirdiğimizde burada zaten tarif kayıtlarında iksir tamamla diyor. İksiri hemen tamamlayalım. Artık neyimiz açıldı? Öğütücümüz açıldı. Aslında bir öğütücünün içerisine attığımız çiçeği iki katı şeklinde. Zaten az önce çarpı gözüküyordu. Yarı yol siyah, yarı yol beyazdı. Burada öğüttükten sonra tamamını kullanabiliyoruz. Karıştıralım. En sona gelelim. Hop tamam. Şimdi hangi içeceğimiz var? Ne içeceği? Hangi çiçeğimiz var? Su çiçeği. Su çiçeğini de. Bakın ben bunu karıştırdıkça tamamlanıyor. Hop. Öğüttükçe, karıştırdıkça tamamlanıyor. Şimdi karıştırıp ilerleyelim.
Aslında bu tarafta aynı iksirin iki farklı tarifini öğrenmiş oluyoruz. Öğütücümüz her zaman olacağı için bu tarif daha mantıklı. Çünkü yarı yarıya malzeme kullanımı var. Diğerine ikişer tane kullandık iki çiçekten de. Bunda birer tane kullandık. Zaten şimdi bu şey diyor. Önceki iki tane kullandığın değil. Bu birer tane kullandığın tarifini kaydediyorlar. Az önce tarif kaydetmemişti. İksiri tamamlayalım. İki tane şifa iksirimiz oldu. Normalde aynı iksirden yaptığımızda bunların sağda alttaki sayısı değişiyor ama tarifleri farklı olduğu için. Bakın bir tanesinde hava mı? Aynen. Yok, su. Su bazında iki tane farklı bitki varken burada su bazında iki tane farklı bitki var. Hani ikişer tane var. Şimdi odamızı değiştirelim. Sol tarafa geldik. İksir satışa sunma. Tamam bakalım. Hoş geldiniz efendim. Kocam bir süredir hasta. Son zamanlarda durumu daha da kötüleşti. Vallahi geçmiş olsun. Ama senin keyfin yerinde gibi bakalım. Artık kalkamıyor bile. Ateşi var ve terliyor. Zavallı kocam için elinizde ilaç var mı? Tabii ki efendim, hemen bir tane iksir satalım. Sattık. Şimdi hop bir tane daha. Ha, sen de sağlık iksiri veririz, başka iksirimiz yok şu anda da. Kendi kendine sokakta yürürken birdenbire kafasına bir saksı düştü. Yani biraz şeye benziyorsun. Harry Potter'daki ikiz kardeşlere benziyorsun. Biraz saflığın var gibi ama bakalım. Kafatasım her zamanki gibi kalın olması iyi oldu. Yoksa büyük ihtimalle tahtalı köye boylamıştım. Lakin ne yazık ki şu anda kafamda kocaman bir şişlik var. İnmesi için. Bunu sürersin bir pazarlık yapalım seninle. Ve şimdi çok kolay bizi bozar. O yüzden kolayla başlayalım. Hop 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 hop. Hayır. Olsun. İki altın iki altındır. Allah bereket versin. Tamam, pazarlığımızı yaptık. Uygun iksirimiz yok. Ne diyor? Kedim olmasına evin fareler bastı. Kedimse yalnızca dolaplara uzanıp fareler ne isterse yapmalarını seyrediyor. Tam bir Tom ve Jerry. Demem o ki bir şişe fare zehrine ihtiyacım var. Tamam, sana şimdi zehir yapacağız. Efsunlu bahçeye gidip iksir için malzeme toplayın. Bahçe laboratuvarın sağında bulunmaktadır. Tamam. Altta gidemiyoruz daha. Tamam, alta birazdan gideceğiz. Şimdi toplayalım. Hop, alev çanına şey topladık. Geri gelelim. Ne diyor? Zehir hazırlama. Zehre ihtiyacı var. Bir tane terarya, bir tane alev çanı kullanarak yapacağız. Okey. Terarya'yı atalım. Hop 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 hop. Terarya bizi aşağıya götürüyor. Bunu kazanımıza atalım. Birlikte pişireceğiz şimdi. Ayrı pişirmeye gerek yok. Sonrasında da burada alev çanımızı birazcık öğütelim. Un edelim. Ettik ettik ettik. Hop, bunu da aldık. Karıştıralım şimdi.
Ve üzerine su geri ekleyebiliyoruz. Su eklediğimizde sağa sola çapraz hareket ediyor. Bugünden güne değişiyor. Olsun. Şimdisini tekrar deneme gerek yok zaten. Şu an su eklesek sol alta gider, bir rüzgar oluşturabilir belki. Sol alta gidebilir iksirimiz. Daha iyi olabilir. Ama hala ikinci seviye yapalım. Hayır. Pişirmeden tarifi kaydettim. Tekrar dene. Heh, tamam, süper. Okey. Biraz da buradan gidelim o zaman. Önce sola gidip sonra aşağı inelim. Karıştıralım. Sola gidelim. Sol tarafı açalım, ne varmış burada. İki tane defter aldık. Şimdi teraryamızı da koyalım. Evet. Evet. Gelmiş olması lazım. Karıştır, karıştır. Tamam. Öncelikle pişiriyoruz tarifi kaydetmeden. Yoksa tarifi tamamlamadan kaydedersek her defasında tamamlamamız gerekiyor. Tamam. Şimdi iksir yapımını tamamla. Bunu seviye 2'ye 3'e çıkartır mıyız? Bir tane seviye 1 olsun, lazım olur müşterilere. Şimdi bir satalım bakalım. Ablacığım bak, elimde çok güzel bir zehir var. Zayıf da olsa güzel bir zehir. Sen de ben pazarlığı da çok istiyorum. Kolaydan bir pazarlık yapalım. Tamam, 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 tamam. Süper. 3 altın, 3 altındır. Allah bereket versin. Hadi bakalım, günümüz bitti. Ben eğitim günü de hızlıca bunu bitirelim. Yatağa başlayalım. Uyumak istiyoruz. Bu arada suyumuzu da içelim. Hop, hayırlı olsun. İkinci günümüze başladık. Eğitimimiz tamam. Önce bahçeye gidelim. Bir ne var ne yok toplayalım. İşte iksir yapacağız. Bize bir sürü şey lazım. Şimdi öncelikle 17 tane teraryumuz var. 2 tane goblin mantarı, 3 tane kokuşmuş mantar, rüzgar çiçeği, alev çanı ve su çiçeği. Şimdi öncelikle çok fazla kullanacağımız için ben bir tane şu yaşam iksirini seviye 3'ünü yapmak istiyorum. Bundan koyarsam daha bir yere gitmiyor. Herhalde koyunca gidecek artık. Bir sağ bir aşağı yapsam aslında tam geliyor. O zaman önce su çiçeğimizi bir öğütelim. Devamında su çiçeğimizi kazana atıp bir karıştıralım. Bir sağa gidelim. Oh, burada 3 tane şey bulduk. Bu kuru kafalar sanırım bizim potumuzu kırıyor. O yüzden kuru kafaya dikkat edeceğiz. Şimdi bunu da kazanımıza attık. Su sol tarafa çıkıyor. O zaman biraz daha sağa gidecek bir şey de yapabiliriz birazdan. O zaman nasıl yapsak, nasıl yapsak. Önce bir karıştıralım.
Aşağı şu an birinci seviyemiz oldu. Burada bir tane daha terarya kullanıp zaten öğütmemize gerek yok. Bunu çekebiliriz. Şimdi çok az karıştırarak ama hayır olmayacak. Neyse seviye 2 mi olsa 3 için zorlasak mı? Olacak iki tane, ikişer tane kullanmamız gerekecek o zaman. Aşağı yukarı sağ. İkişer tane kullanmamız gerekecek. Şöyle ben bunu... Aa tamam bak sağ üstü çıkıyor artık. Ha, her zaman su merkeze doğru çekiyor. Tamam süper süper süper. Çok az çok az çok az şuraya getirelim. Birazcık suyumuzu ekleyelim. Bakın az daha sağa gitse aslında olacak. Hop tamam seviye 3 oldu. Bunu ne yaptık? 2 tane terarya bir tane su çiçeğiyle yaptık. Burada güzel label'larımız var. Şeylerimiz var. Şimdi bu güçlü olduğu için böyle üçgen vücudu olsun bu şişenin. Soru işareti ikon ne ya? Ha daha şey yapmadık. Tamam şunu pişirelim. Güçlü şifa iksiri tamam ha, oldu. Burada kırmızı kırmızı. Yani şişenin. Aa kalbi renk yapabiliyoruz, süper. Süper süper süper. O zaman bir tanesini şöyle pembeden kırmızıya doğru gitsin. Bakalım yaşamın rengi ne olur? Yeşil olur aslında. Orman böyle yeşil. Yeşil kırmızı olsun. Etiketimiz de kare olmasın ya. Şöyle yuvarlak. Kötü oldu bu. Buna ne gider? Heh, dikine de şöyle şey oldu. Tam böyle sporcu oldu bu. Okey. Tarifimizi kaydedelim. İksirimizi tamamlayalım. Neyimiz vardı bizim? Ha, güne daha yeni başladık, süper. Korumalar beni neredeyse yakalıyordu ama kaçtım. Acaba ne yaptım? Fakat kaçarken beni yan tarafından kötü bir şekilde bıçakladılar. Buna yaşayacak bir şeyimiz var mı? Var var. Bak yeni yaptım abicim, bak fırından taze çıktı. 25 altına mı olmaz bak. Çok diyorsun. Konularımız nelermiş? Konu çok kolay konu, duygular işte. Ağlama, gülme, şaşırma. Alkol kolay, bölgeler. Ortaya daha girmeyelim. Biraz daha alışıp sonrasında giriyor oluruz. Zaten bunda bile 7 altın aldık. Allah bereket versin. 32 altın süper. İyi günler. İyi günler efendim. Hoş geldiniz. Dün bir arkadaşım partisinde sıcak çorba içerken dilimi yaktım.
Sıcak şarap olmasın o. Hadi bakalım. Artık hiçbir şeyin tadına bakamıyorum ve ben biracıyım. Biracısın. Sıcak çorba değildir bence o. Neyse. Ürünümün kalitesini kontrol edebilmem gerekiyor. Dilimin artık işe yaramaz durumda. İyileştirici tentür. Hemen tarif kitabından sana bak bir tane güçlü şifayı hazırlıyorum. Geliyorum abicim. Bak bak gel gel gel. Hop al bak bunu tam sana göre. Ama 25 altın az dedin olmaz. Şimdi sen bir zorlayalım. Zorlayalım. Aynı oldu. Neyse. İlaçlar, bitkilerle ilgilenen tanınırlığımız da artmış. Popülerlik seviyemiz 2 olmuş. Merhaba, merhabalar efendim. Yeni simyacı sen miydin? Ben yerel bitki tüccarıyım. Bitkiler toplayıp satıyorum. Neler sattığımı görmek ister miydin? Elimde ilgini çekebilecek ürünler. Olur olur, göster ablacığım, göster ne var. Ama bak bunlar bir tık sanki pahalı gibi. Benden su çiçeğini 2 altına alıyorsun, sen diyorsun 33 altın. Yok olmaz. Yukarıda başka ne var? Ha, bunlar hazır şeyler. Tüccarın 500 altını varmış. Şimdi pazarlık yapsak yine olmayacak. Daha ikinci gündeyiz ya, bir sürü eşyamız var. Bitkiler hakkında başka bir şey biliyor musun? Yalnızca bildiğim şeyleri satarım. Çiçekler, bitkiler, kökler ve çeşitli meyve taneleri. Ve meyveler. Diğer ürünleri diğer tüccarlardan satın alabilirsin. Olur. Bitirelim, bu seferlik yapacak bir şey yok. Simyacı, şifa iksirin var mı? Bir şey işime yarayabilirdi. Var efendim, var var var. Hemen size bir tane güçlü olsun, 2'ye 1 olsun. %50 daha fazla verip çok daha fazla para kazanıyoruz. Ben bundan bir tane daha yapayım. Hatta 9'a 10, 7, 3 tane olsun. Zaten şu an herkes isteye isteye bundan isteyecek. Aa, burada görevlerimiz var. Tüccardan bir şeyler satın alın. Bunu yapamadık. Yeni bir beceri. Hemen Bodrum'a gidelim. Bizim Bodrum'a gitmemizi istiyor. Gittik, tamam. Yatak odasına gidelim. Gittik, tamam. Yeni bir güne tam başlayacağız. Ormana gittik. Yeni bir beceri öğrenin. Yeni bir beceri ne? Achievement'ın neyimiz var? Zehir, ateş, buz. Birinci bölüm 500. 500 ne? Yeni bir beceri. Ne becerisi öğreneceğiz? Bakacağız şimdi ondur. Ablacığım sana vereyim bak ben. Sen bekleme. Diğerleri 25 veriyor. Bu 27 veriyor. Olur. Bu pazarlık. Ortayı yapamıyorum daha ya. Xbox'ta zor oluyor. Olur. Temizinden 8 altınımızı da aldık. Görüşürüz ablacığım. Gene bekleriz. Ne cırcır oldum. İlgilecek bir şey var mı? İlgilecek. Sana da şifa verelim. Bu şifa da ne bereketliymiş. Her şey oluyor.
Yine 8 altın aldık. Tamam. Herhalde bugün tamamladık bu tarafta. Şimdi biraz kendi kendimize bir şeyler öğrenmemiz lazım. Yeni bir beceri diyor. Sağ üstte beceri ağacımız var sanırım. Aynen. Şimdi bize bir tüccarlık lazım. Neydi bu? Tüccarlık becerinizi arttırır. Tüccarlık beceri ne kadar iyi olursa malı satarken başlangıç fiyatları o kadar karlı olur. Tamam. Bunu yapıp sonrasında tüccardan bir şeyler alabiliriz. Bir daha in aşağıya. Simya pratiği neymiş? Simya haritası üzerine toplam tecrübe kazanan ek bonuslar, yeşil kitaplar belirir. Bu bonuslar rastgele noktalarda belirir ve her gün güncellenir. Olur. Sende ne var? Simya haritasının görüş yarıçapı. Simya haritasının görüş yarıçapınızı arttırır. Yeni alanlarda daha hızlı keşfetmenizi sağlar. Yarıçapı %10 arttırır. %10 arttıralım temelden. Ne? Bir beceri puanımız kaldı. Onu tüccara kullanalım. Biz zaten bitki alıp satacağız. Şimdi 257 puanımız var. 600'de çıkıyor sonraki seviyeye. Başka başka başka. Buradan bir şeyimiz yok herhalde. Bu ne? Simyacının yolu. Ha tamam, burada achievement'larımız var. Seviye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10'a kadar gidiyor. Güzel. Şimdi ben şu sol tarafa gitmek istiyorum ama aşağıya gitmem lazım. Çünkü zehir iksiri diyor. Tamam, zehir iksirini daha hazırladık biz ama kaydetmediğimiz için böyle bir şey yaptı herhalde. Biz buradan önce alev şanına giderek zaten sol altta o zehirli kılıcımız duruyor. Bir zehir iksirine gidelim. O zaman ona çapraz gidersek merkezi yönlendireceği için onu biraz uzaklaşıp yakınlaşma deneyebiliriz. Şimdi aşağıya giden neydi? Terrarya'ydı. Toprağı aşağıya gidiyor. Tamam. Buradan bunu da indirelim. Hatta bu yetmez gibi ama şimdi şunu bir gidelim. Lan. Heh. Aşağı. Kaşık kaşık. Alo alo. Heh. İndik aşağımıza, zehir iksirimizi alalım. Tamam. Zehirlendik yeterince. Şimdi biz su eklediğimizde merkeze doğru götürüyor. O yüzden bir tık kokuşmuş mantarla bunu üçleyebilir miyiz? Deneyelim. Öğütmeye gerek yok ama hadi öğütelim. Sonuna kadar dursun. Belki fazla ileri geri gitmemiz gerekebilir. Yavaş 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 yavaş. Hop. Seviye 1'e geldi. Tamam, şimdi birazcık su ekleyelim.
Biraz daha karıştıralım. Çok az daha, çok az daha. Tamam. Hop, seviye 3, süper. Ama burada bundan 3 tane yapabiliyoruz. Bu biraz sıkıntı oldu. Neyse bir pişirelim. Seviye 3 zehir iksiri. Zehir iksirimiz olsun. Bunun da potunu kaslı yapacağım. Kaslı olanlarımız neydi? Güçlülerde. Zaten güçlüler için varsa olarak kullan. Tamam. Okey. Ha, burası seçtiğimiz güçler falan kullanabiliyoruz standart olarak. Tamam, buna da en güçlülerden bu yakışıyordu. Güçlülerde varsayılan kullan. Tamam, bunu da varsayılan yaptık güçlülerde. Devamında renk olarak şimdi kılıcımız kan kırmızısı olması lazım. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Hadi bakalım. Bunu da kaydettik. Tamamlayalım. Bir tane de hazırda iksirimiz bulunsun. Şimdi solda müşterimiz yok. Bitkileri topladık. İnelim aşağıya. Burada da bir şey yok. Hop, bugün de bitirelim. O zaman bugün de bitirirken ilk videomuzun da sonuna gelelim. Bir sonraki video arkadaşlar 3. güne devam ediyor olacağız. Ben yeni başladığım için fikirlerinizi önemsiyorum. Lütfen yorumlarınızı yazın. Beğenip de paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.